hususan senin asrının inkırazıyla seni terk edip arka çeviren ve bahusus berzah seferinde sana arkadaşlık etmeyen ve hususan seni kabir kapısına kadar teşyî etmeyen, hususan bir iki sene zarfında ebedi bir firak ile senden ayrılıp günahını senin boynuna takan, hususan senin rağmına olarak husuli anında seni terk eden fani şeylerle kalbini bağlamak kâr-ı akıl değildir.
Şimdi mesela bir söz söylenir. Söz söylendiği zaman zaten bazen yapıyor. Arkasında bir fon müziği olur. O fon müziği ondan sonra bir tesisat sebebi vasıtasıyla güzel koku neşreder. Ondan sonra o böyle alay müsemma gibi ışıklı olur. O söz söylendiği zaman ışıklı olur. Sonra yemyeşil, sanki cennet köşesiymiş gibi bir dekor meydana gelir. Şimdi Kur'an-ı Azimüşşan'ın kelamında ne sır var ki ne kadar dinlense bıkkınlık vermiyor. Bilemiyoruz ki ruhumuz acaba ondan hangi nefesi alıyor? Hangi kokuyu alıyor acaba? O okunduğu zaman acaba nasıl bir zevk okşayıcı hüzme meydana geliyor? Acaba nasıl bir koku neşrediliyor? Nitekim bunu müşahede erbabı görüyorlar. Ayet-i kerimenin nuru başkadır diyorlar. Abdullah İbni Mübarek, Abdülaziz Debbağ Hazretlerinin gözde talebesi, birinci talebesi. Abdülaziz Debbağ Hazretleri ümmi, okumamış. Ayet-i kerimenin akışına gayet uygun kelamıyla, manasıyla hadis-i şerifleri ayetin içine yerleştiriyor.
Ve bir aşır şerif okuyor. Onlar içindeyken. Nasıl ki hadis okumaya geldi, dur diyor. Baştan al diyor. Baştan al. Buraya kadar ayet, bundan sonra değişik diyor. Üstadım nasıl bildin? Başka nur çıktı diyor. Başka nur çıktı. Bilmiyorum ki benim <laughs> çok memnunum tabii. Hiç, hiç şikayetçi değilim. Bu Risale-i Nur'da ben öyle manalar seziyorum. Risale-i Nur'un kelamı da öyle manalar seziyor yani. Değişik tesir ediyor insana. Normal kelimeye benzemiyor yani. Normal ulema kelimesine benzemiyor. Kalbin arkadaşı sözler çıkıyor. Ruhun dostu sözler çıkıyor. Sanki ruh bekliyormuş o sözü. Kalp sanki arzu ediyor, kucaklaşacak gibi. Onun için bıkkınlık veriyor Risale-i Nur. Yüz defa oku bıktırmıyor. Kur'an-ı Azimüşşan'daki o mucize sır, Risale-i Nur'da da keramet olarak kendini gösteriyor. Şu kelamın güzelliğine, tatlılığına baksana. Sen canını kurban etse bedavaya gider. Oku baştan oku onu. Yani ben doyuramazsın. Ben bu on yedinci lemayı yüz defa, bin defa okusam onu <laughs> birinci notayı sana yine okutururum. Ama oku da geçelim buyur. Tekrar oku.
Birinci nota. Kendi nefsime hitaben demiştim. Ey gafil Said! Bil ki şu alemin fenasından sonra sana refakat etmeyen ve dünyanın harabıyla senden müfarakat eden bir şeye kalbini bağlamak sana layık değildir. Hususan senin asrının inkırazıyla seni terk edip arka çeviren ve bahusus berzah seferinde sana arkadaşlık etmeyen ve hususan seni kabir kapısına kadar teşyi etmeyen, hususan bir iki sene zarfında ebedi bir firak ile senden ayrılıp günahını senin boynuna takan, hususan senin rağmına olarak husulü anında seni terk eden fani şeylerle kalbini bağlamak kâr-ı akıl değildir.
Acaba ömrümüzün dönüp yaşanan kısmına baksak, kalbimizi bağladığımız şeylerin hangisi bu kaidelerin dışındadır? Hangisi bu maddelerin dışında? Münhasıran hakka bağlıdır. Gençlik sevmedik mi? Gençliğin gereklerini tepe tepe yapmadık. Mala mülke meyletmedik mi? Çoluğa çocuğa heves bağlamadık mı? Hangisi bunların kabirde, kabirden sonra senin yanında? Hangisi? Buyur, devam et. Aklın varsa, önemli.
Eğer aklın varsa,
Varsa. Şimdi ölçelim bakalım, aklımız var mı? Evet.
uhrevi inkılabatında, berzahi etvarında ve dünyevi inkılabatının müsadematı altında ezilen, bozulan ve ebedi seferde sana arkadaşlığa muktedir olmayan işleri bırak. Ehemmiyet verme, onların zevalinden kederlenme. Eğer aklın varsa,
Varsa. Hmm. Ne yap?
uhrevi inkılabatında
Bir inkılap geçireceğiz. Bir inkılap geçireceğiz. Bir değişiklik olacak. İhtiyarımıza bağlı olmadan, elimizde olmadan bir değişiklik olacak. Bu dünya ahiret suretine çevrilecek. Bir inkılap olacak. Uhrevi inkılabatında, berzahi etvarında, kabir hayatında, berzahi atvarında, aradaki o aradaki etvarda, tavırlarında, sonra
ve dünyevi inkılabatının müsadematı altında
dünyevi inkılabatının müsaadematı, her gün ruhumuzda inkılaplar yapan şeyler oluyor. Çarpıntılar oluyor, çalkantılar oluyor. Bunlar da evet
dünyevi inkılâbatının müsaademeti altında ezilen,
Bozulan.
bozulan ve ebedi seferde sana arkadaşlığa muktedir olmayan işleri bırak. Ehemmiyet verme, onların zevalinden kederlenme. Sen kendi mahiyetine bak ki, senin latifelerin, senin latifelerin içinde öyle bir latife var ki, sen kendi mahiyetine bak ki, senin latifelerin içinde öyle bir latife var ki, ebedden ve ebedi zattan başkasına razı olamaz. Ondan başkasına teveccüh edemiyor. Masivasına tenezzül etmez. Bütün dünyayı ona versen, o fıtri ihtiyacı tatmin edemez. O şey ise senin duygularının ve latifelerinin sultanıdır. Fatır Hakim'in emrine muti olan o, o sultanına itaat et, kurtul.
Bugün bir şey gördüm. Bir kalp koymuş oraya. O kalp çalışıyor. Oraya izah vermiş. Kalpteki bir elektriki hadise kalbin devamlı çalışmasını temin ediyor. Allah Allah. Bu buluşa insanın gözü, gözü yaşarıyor. Bu nasıl bir buluş? E hele kalp kadar daha büyük daha küçük. Keyfinize nasıl gelirse bir şey koyun oraya. Elektriği yandan ver, alttan ver, üstten ver, tepeden ver, içinden yer. Nasıl bir çalıştır hele. on dakika çalıştır hele bunu. Bir kalp seksen sene çalışıyor. doksan sene çalışıyor. Bir akıncı beyinin vücudunda yüz yirmi dokuz sene çalışıyor. yüz yirmi dokuz sene. Elektrik. Lan bu elektrik hiç mi bitmiyor? Hiç mi bu barajın suyu kesilmiyor? Nasıl oluyor bu?
Bu latifelerin sultanı, o ebedden ve ebedi zattan başkasına razı değil. O Allah'tan başkasına razı değil. Allah çalıştırıyor, sebepsiz çalıştırıyor ya. Sebepsiz çalıştırıyor. Gazı yok, tuzu yok, biberi yok, petrolü yok, yakacağı yok. Hepsi bir dakika dursa gidiyorsun. Böyle bir vücudun, hislerin sultanı var. Ona kalp deniliyor. O kalbine tabi ol, kurtul. O kalp daimi lafzayı celal çekiyor. Daimi. Ama biz gafletimizden onun lafzayı celalini elektriki bir hadise olarak görmeye başlıyoruz. Allah rahmet etsin, münasebet geldi söyleyeyim. Hulusi Bey diyor, Kars'a tayinim çıktı. Gittim. O Kars'ın bir kazası vardı. Neydir onun?
Sarıkamış. Sarıkamış.
Sarıkamış. Bana dediler ki diyor burada bir zat var. Kalbi daimi Allah çarpıyor. Yanında oturan rahat duyar. Merak ettim diyor. Hulusi Bey böyle şey merak etmez mi? Gittim diyor. Selamun aleyküm aleyküm selam. Konuşuyoruz diyor. Çok net ama böyle hassas kulağa lüzum yok diyor. Çok. Kalp hiç durmadan Allah diyor. Fasih. Kalp fasih olarak Allah diyor. Seninle konuşuyor. Geldik, gittik, götüreceğiz, götüreceğiz. Yani domates, biber konuşuyor. Kalp daim değil, lafzayı celal vuruyor. Bak diyor insan. Bizimki de vuruyor. Ama biz işin farkında olmadık. Körelttik. Körelttik. Bizimki apartman vuruyor, koltuk vuruyor, para vuruyor. Bir şeyde Medine-i Münevvere'de bir manzara gördüm. Mescid-i Nebevi'de dört beş yaşlarında bir güzel siyahi bir çocuk. Lokum gibi. Karşısında da ondan iki yaş falan küçük bir çocuk var. Şimdi o küçük çocuk talebe. Böyle ciddi oturuyor.
Büyüğü hoca. O çocuğa eh, eh, Allah, eh, eh, Allah talim yaptırıyor. O çocuk terslik yapıyor, o da böyle yapıyor. Yani doyumu olmayan bir manzara. Bunu yeri geldi, malum bizde kayış koptu mu duramıyoruz. Hulusi Bey'in dersinde anlattım. Bizi mazur görüyordu. Yani terbiyesizliğimize bakmıyor. Dedim çocuk diyor ki eh, eh, Allah, eh, eh, Allah. Şimdikiler de diyor ki P, P, para, P, P, para. <laughs> Allah rahmet etsin, bir güldü ama. <laughs> Kalbi Allah dedirsen Allah der. P, P, para dersen para der. O latifelerin sultanı. O doğru işler, doğruyu talep eder. Kalbimize tabi olalım ve kurtulalım diyor. Allah nasip ede. Allah nasip ede. Evet, maalesef biri geçeceğiz. Çok tatlı, hepsi tatlı. Buyur. Öbüründe de maalesef geçeceğiz diyeceğim yani, merak etme. <laughs> Buyur.